Bu meleklerin tesbihini size öğreteyim inşallah, amel etmeye Rabbim muvaffak eylesin hepinizi diye. Büyük müjdesi var. Enes radıyallahu anh'ten rivayet ediliyor. Her kim Allah'ın diyor nurdan bir denizi var. Etrafında nurdan melekler, nurdan bir dağın üzerinde ellerinde nurdan mızraklar tesbih ederler. Sübhane zil mülkü vel melekut, Sübhane zil izzeti vel ceberut, Sübhanel hayyillezî lâ yemut, Sübbuhun kuddusun Rabbuna ve Rabbul melâketi ve ruh. Bu tesbihler ne tesbihtir bunlar? Meleklerin tesbihleri. Bak Resulullah Efendimiz'den ne haber geliyor? Sallallahu teala aleyhi ve sellem. Her kim bu tesbihleri günde bir kere okuyamadı, ayda bir kere okuyamadı, yılda bir kere, onu da yapamasa ömründe bir kere okusa geçmişine silgi çekilir. Velev ki günahları denizin köpükleri kadar da olsa, fazla da olsa, kum taneleri kadar olsa, hatta harpten kaçmış olsa en büyük günah affedilir diyor. Neden? Rabbim zikrine bağışlıyor, tesbihine bağışlıyor. İbrahim Aleyhisselam kalktı, bütün malını mülkünü bağışladı tesbihlere. Çünkü en büyük amel zikrullah ve tesbih.